Leyla'nın güzelliği dillere destan değildir ama onun için çöllere düşmüştür. Burası kız değil mi diyenlere siz onu benim gözümle göremezsiniz demiştir. Bakalım bizim oğlanın annesi oğlunun gözüyle gelin adayları görebilecek mi? Şehirli Gelin skecimizde izliyoruz hep birlikte. Bugün çok heyecanlıyım. Oğlum te İstanbul'dan gelecek. Bir türlü evlendiremedim onu. Kız beğenmeyen. Babası da böyleydi bunu. Beni de zor beğendi. Koyu en güzel kızı. Kezban'ı almadım ona. Beğenmeyecek nesi var canım?
Ana ana! Ben geldim.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk ana.
Ne oldu oğlum?
İstanbul'dan şehirli kız getirdim, gelin olacak.
Ne? Olmaz öyle şey. Ben sen koyun en güzel kızı. Kezban'ı bulmadım.
Yok ana, olmaz. Ben şehirli kızla evleneceğim.
Oğlum, şehirli kız neden biliyor? İnek sağmaz, çamaşır yıkamaz, bulaşık yıkamaz, tarlaya tepeye hiç gitmez. Emme Kezban'ım öyle mi? Her şeyi bilir, öğrenir. Bana da bakar, sana da bakar.
Yok ana, olmaz. Ben şehirli kızla evleneceğim. Aha işte.
Abi, koskoca İstanbul'lardan bula bula bu kızı mı buldun? Hiç gözüm tutmadı bu kızı. Hem bu kız çok zayıf.
Beğenemedim mi kaynanızın pırtısı?
Terbiyesize bak, terbiyesize. Ben senin gibi gelini kapıma bile bastım.
Konuşma konuşma, oğlum beni seviyor. Çatla da patla, artık sana susmak yakışır.
Ah dili de var papuç gibi. Oğlum oynaması bile bilmez.
Ya öyle mi? Görürsün şimdi kaynanacığım. Açar mısınız müziği?
Ben bir kara biber, yuvarlanır gider. Ben bir kara biber, yuvarlanır gider. Çok konuşma kaynana, kızın alır giderim. Cadaloz kaynana, kaynana kaynana, acıyorum sana. Kaynana değil de dört bacaklı dana. Kaynana kaynana, acıyorum sana. Kaynana değil de dört bacaklı dana.